İskenderun'da evladının S M A hastası olduğunu öğrendikten sonra dünyası başına yıkılan anne Meltem Akkaya, on dört aylık bebeği Yiğit için hükümete çağrıda bulundu.
Oğlum Yiğit Akkaya S M A tip bir hastası. Oğlumun e, tedavi edilmesi için yetkililere sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Sağlık Bakanımız, lütfen sesimizi duyun. Gen terapisi çıkmış. Zolgen S M A.
Tip bir, bebeklik çağında görülen S M A'nın en ağır tipi olan hastalığın genetik çalışmalarının Türkiye'de yapılması için imza kampanyası dahi düzenlediklerini belirten anne Meltem Akkaya, çocuklarımız elimizden akıp gitmesin istiyoruz dedi.
Esirgemesinler.
Nedir bu hastalık?
Benim çocuğum e, kas gevşekliği, bebekken e, çivi gibi ayağına basıyordu. Sonradan bu kasları zayıfladı. Sürekli e, kabız oluyor. Solunumu, hırıltısı sürekli var. Yani hiçbir şekilde geçmiyor. Hep hırıltısı var. Akciğerleri yüzde elliden az çalışıyor. Yani şu ana kadar biz çok iyi baktık. on dört aylık çok şükür. Eğer de-, devletimiz de destek olursa ben oğlumun yaşayacağına inanıyorum. Sürekli, e, tedavi edilmesi için, enfeksiyon kapmaması için sürekli bakımda ve devlet hastanesine gidip geliyoruz. Fizik tedaviye gidiyorum. Adana'da, e, tedavi oluyorum. Benim oğlumun hastalığından dolayı Adana'ya gidiyorum. Spinraza iğnesi vuruluyor. Bu bizim için yeterli. Ama gen tedavisi gelirse uzun ömürlü yaşayabilecek. Neden benim uzun ömürlü yaşamasın oğlum?
Şu anda yaşamlarıyla ilgili bir kısıtlama sınırı var mı?
Evet, e, iki yaşına kadar yaşar diyorlar doktorlar. Ama benim oğlum yaşasın diye ben gen tedavisinin Türkiye'ye gelmesini istiyorum. Türkiye'de çok var. S M A Benimle Yürü Derneği'ne de teşekkür ediyorum. Sürekli bizim için araştırıyor. Sağlık Bakanlığı'yla iletişime giriyor. Ama biz de sesimizi duyurmak istiyoruz.